Devran Uzaktan Eğitim sistemine hoş geldiniz çocuklar. beşinci sınıflar ışığın e, yansıması, yansıma kanunlarını anlatacağım. üç tane e, yansıma kanunumuz var. E, bunları tek tek ele alacağız şimdi çocuklar. Evet, şimdi bir tane ayna çizelim. Aynaları dik olarak kesen doğru parçası aynanın normali oluyor. Evet. Bunlar hayali doğru çocuklar. Bunu sarı renkle yapayım. Çok belli olsun istemiyorum. Evet çocuklar. Aynayı dik olarak kesen doğru parçası. Bakın doksan dereceyle kesiyor. Buna aynanın nesi diyoruz? Normali diyoruz çocuklar. Aynanın normali diyoruz. Parantez içinde yazalım. Normal. Şimdi çocuklar bir kere e, birinci kanunumuz gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir diyebiliriz. Şimdi e, şu düz aynamız, düz ayna, normal evlerimizde, banyolarımızda kullandığımız ayna. Şimdi birinci kuralımız şu. Şimdi herhangi bir açıyla ışın gönderelim aynamıza. Şuradan kaç olsun? altmış derece olsun. Cetvelimizi de ayarladık. Demek ki otuz derece oluyor burası. Evet çocuklar, kırmızı maviyi seçelim. Şimdi ışınımız geldi. Bakın cetvelde bu tarafın altmış olduğu belli. Dolayısıyla burası kaç derece çocuklar? Cetvelimizi alalım. Şurası otuz derece olacak çocuklar. Şimdi şurayı kaç dereceymiş? altmış derece. Cetvelimizde derece ölçüsü olduğu için bunu bilebiliyorum. Şimdi burası ayna ile yaptığı açı oluyor çocuklar. Şu ayna ile yaptığı açı oluyor. Ayna ile yaptığı açı.
Açı oluyor. Ee, şu da çocuklar gelme açısı. Yani normalle yaptığı açı. Bu da normalle yaptığı açıdır değil mi? Normalle yaptığı açı. Bu çok karışır çocuklar. Ona çok dikkat edeceğiz. Ee, şimdi yansıyan ışını çizelim. Şimdi yansıma kanunu diyor ki gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir diyor çocuklar. Şu açımız çocuklar ne olacak? Başka renkle çizeyim. Bizim neyimiz oldu? Şu an için ihtiyacımız yok. Kapatalım cetvelimizi. Evet. Yine burası da otuz derece olacaktır çocuklar. Buna biz ne diyoruz? Yansıma açısı diyoruz. Yine kural gereği doksandan otuzu çıkarırsak normalin yaptığı açı çünkü doksan dereceydi. Burası kaç derece olur? altmış derece olacaktır çocuklar. Demek ki kanunlarımızdan birisi neymiş? Gelme açısı yansıma açısına ne olur? Her zaman eşit olur çocuklar. Işığın geldiği yüzey bu arada aynanın yansıtıcı yüzeyi. Arka taraf burası. Aynanın arka tarafı. Burası yansıtıcı yüzey. Yansıtıcı yüzey burası çocuklar. Şimdi ilk anlatım olduğu için burada her şeyi size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şu açımız bizim ne olacak? Şu açımız işte yansıma açımız olacak çocuklar. Yansıyan ışının yansıma açısı. Açımız da yine e, ayna ile yaptığı açı oluyor. Dikkat ederseniz ayna ile yaptığı açılar da birbirine ne olacaktır? Mutlaka eşit olacaktır. Bu kural değişmiyor çocuklar. Kural değişmiyor. E, tüm yansımalarda bu şekilde çocuklar. Şimdi eğer e, ışınımız aynamıza cetvel kullanmadım bu sefer. E, şöyle diyelim ki normalin üzerinden gelseydi, şurası doksan derece, şöyle gelseydi, kendi üzerinden ne yapacaktı çocuklar? Geri yansıyacaktı. Şu şekilde kendi üzerinden geri yansıyacaktı çocuklar. Evet. Peki bu durumda e, gelme açısı ile yansıma açısı e, durumu ne olacak dediğinizde çocuklar ikisi de ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Gelme ve yansıma Şuraya yıldız koyalım üstüne. Yansıma açıları sıfır olur. Evet. Gelme ve yansıma açıları sıfır olur. Yani çünkü e, direkt normalin üzerinden geliyor zaten. İki doğru üst üste bindiğinde aralarındaki açı nedir? E, sıfırdır. Birbiriyle bir açı yapmazlar. Direkt normalin üzerinden gelen ışın kendi üzerinden ne yapacaktır? Geri yansıyacaktır. Evet, şimdi bir de kitap üzerinden bakalım. Çocuklar yine yasalarımıza. Normalimiz bakın doksan derece ile kesiyor. Şu açı doksan derece. Şu. Şu doksan derecelik bir açı şu. Evet, bakın gelme açısı, gelen ışın, gelen ışın ve yansıyan ışın. Bakın iki, iki açı birbirine eşit olacak. Bizim örneğimizde neydi? İşte otuzla geldi, otuzla gitti. Evet. Bakın bu aynayla yaptığı açı. Yani yüzeyle yaptığı açı. Tabii biz orada ayna olarak örnek aldık. Burada genel bir yansıtıcı yüzey dedi. Bu ayna olabilir. Bakın gelen ışın yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Gelme açısı yansıma açısına her zaman nedir? Eşittir. Yüzeyin normali üzerinden gelen ışık üzerinden ne yapar? Geri yansır şeklinde. Birinci örneğimizde çocuklar normali çizelim. Normali çizdiğimizde gelme açısının zaten burada altmış olduğunu, dolayısıyla yansıma açısının da altmış olduğunu ne yaparız? Buluruz. Yani ikisi de altmış ve altmış olacak. Burada bize yansıyan ya da gelen ışının aynayla yaptığı açı ya yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı sorulsaydı doksandan çıkararak rahatlıkla ne yapabilirdik? Bulabilirdik çocuklar. Bunu hatırlatmış olalım. Yani otuz otuz şeklinde bunu ne yapabilirdik? Bulabilirdik. Yine gelme açısı normalin üzerinden geldiğine göre nereden anladım? Bakın yansıtıcı yüzeyle doksan derecelik açı yapıyor. Yani bu nereden gelmiş? Normalin üzerinden gelmiş o zaman bu ışın. Dolayısıyla her iki açımızda ne olacaktır? sıfır derece olacaktır çocuklar. Şimdi tekrar buradan normali çizelim bu örneğimizde. Şöyle normalimizi çizdik. Evet çocuklar, doksandan çıkarırsak burası ne kalır? yetmiş derece değil mi? doksan eksi yirmi diyoruz. yetmiş. Ee, dolayısıyla yansıma açısı da yine ne olacaktır? yetmiş derece olacaktır çocuklar. Yine buradan normalimizi çizersek yüz elli, yetmiş beş Burası da yine ne olacaktır? yetmiş beş derece olacaktır. Evet. Şuna da yazdık. Evet. Burası da gelme açısı yine yetmiş beş. Yansıma açısı yine ne olacaktır? yetmiş beş derece olacaktır. Yine burada da normalimizi çizelim. Şunu şimdiden çizelim. Evet. Geldi. Yine yansıma kanunları gereği şurası ne yaptı? doksandan otuz beşi çıkaracağız değil mi? doksan eksi otuz beş ne yapar? elli beş yapar değil mi? elli beş derece olacak. Bu açımız bizim. Yani gelme açımız. Yine yansıma açısı da her zaman olduğu gibi buna eşit. Yani elli beş derece olacaktır. Değil mi? elli beş, elli beş, Samsun'un plakası elli beş. Evet, kırk beş. Dolayısıyla doksandan çıkarırsak burası ne olacaktır? kırk beş. Yine yansıma kanunları gereği aynı açıyı yaparak ne yapacak? Yansıyacak. kırk beş. Manisa mıydı? Emin olamadım. kırk dört Malatya'ydı galiba. Bunlar illerin plakaları. Evet çocuklar. İstanbul otuz dört değil mi? sıfır bir Adana, sıfır altı Ankara. Siz de böyle meraklı mısınız plaka ezberlemeye? Evet çocuklar. Şimdilik bu dersimizi bitiriyoruz. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.